Bugün size hesabımı tanıtacağım. Arkadaşlar hesapta e, bu an, bu ana hesabım değil, bu yan hesap arkadaşlar. Shelly'de Bandita Shelly var. Nita'da Pineapple Nita var. Rock, Brock, Colt, Colt, Colt'ta Rock Yıldızı Colt var. Bull'da bir şey yok. Brock'ta da yine bir şey yok. E, Primo'da Elma Yordomu var.
Evet arkadaşlar ya.
Barley altın Barley. Poco bir şey yok. Rosa bir şey yok. Jessie oyuncak bebek Jessie. Dynamike romantik Dynamike. Tick kostümsüz.
Bu tik tik tok.
Rico kostümsüz. Derli kostümsüz. Benny arkadaşlar.
Hadi be.
Siyah tavşan Benny. Bir de tavşan Benny.
He, ondan sonra
Jackie yok arkadaşlar. Gus da yok. Arkadaşlar Bo Akıncı Bo var.
ben bende var.
Emz'de küçük kız Emz. Pam yok. Frank şemsiye Frank. Edgar'da yine yok. Griff'te kızakçı Griff var arkadaşlar. Ash'te yine bir şey yok. Maple'da bir şey yok. Mortis'te Mortis sahilde var.
Uy, Mortis yok.
Jane'de bir şey yok. Squeak'te bir şey yok. Eve'de bir şey yok. Melody'de Sif Melody var. Arkadaşlar Ender kostüm sekiz tane var. Süper Ender kostüm altı. Destansı bir tane var. Şimdi ana hesaba geçiyoruz. Hadi ana hesaba gel.
Lan nasıl geleyim? Ben gidecektim ha ana hesabıma.
<laughs> Zaten sen ana hesaptasın. Eşek.
Ya nasıl seni göremiyorum?
Arkadaşlar B S G şeyi var. Bandita şeyi var. Ben B S G kullanıyorum çünkü daha kolay.
Bandita görmedim.
Bize ne? Zaten bedava veriliyor.
He.
Arkadaşlar Koala Nita ve Panda Nita var. Ben bunu kullanıyorum çünkü daha pahalı. Arkadaşlar Rock Yıldızı Colt, Haydut Colt ve Işık Meleği Colt var.
Yahu. Bak sakın bana vurmaya düşünme lan Colt.
Var. Arkadaşlar burada Sporcu Bull ve Viking Bull.
Bu bu bu.
Arkadaşlar ben Viking Bull'u kullanıyorum çünkü daha iyi. Brock'ta Zone Brock var. Primo'da Corazon ve One Primo var. Ben bunu kullanıyorum çünkü süper ender. Bali'de arkadaşlar Akçaağaç Barley, Altın Barley, Büyücü Barley, Kırmızı Büyücü Barley, ben bunu kullanıyorum.
Bana böyle böyle böyle. Neden beni kullanıyorsun?
Arkadaşlar Poco'da bir şey yok. Rosa'da bir şey yok. Arkadaşlar Jessie'de oyuncak bebek Jessie var.
Alo alo alo. Neden var?
Dynamike'da arkadaşlar Hanedan Mike, Çürüyen Dynamike. Bir de romantik Dynamike var. Ben bunu kullanıyorum çünkü destansı.
Edgar Edgar Edgar.
Arkadaşlar Tick'te bir şey yok.
Stop.
Itbit'te Itbit klasik var arkadaşlar.
Neden?
Rico'da kırmızı ceketli Rico. Derli'de arkadaşlar e, cupcake derli, maskot derli, oyuncak derli. Arkadaşlar ben bunu kullanıyorum. Çünkü havalı.
Hava kapalı.
Arkadaşlar Benny'de bir şey yok. Kar'da Goblin Carl var.
Ben mi? Ben goblin değilim.
Ee, bir de Jackie'de arkadaşlar dalga ustası Jackie, inşaatçı Jackie.
Ve inşaatçı çakın.
Arkadaşlar Gaz'da izci Gaz var.
İzci. Yani herkese izler kaz.
Arkadaşlar Bo'da Zebani Bo, Akıncı Bo, Ho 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 Bo var. Ben bunu kullanıyorum çünkü Zebani. Arkadaşlar Ems, Şeytan Ems var. Harajuku Ems var. Kötü Kız Ems var.
Ha şey şey.
Ben bunu kullanıyorum. Çünkü şeytan. Arkadaşlar Stu'da Noel Baba Stu var. Piper'da Pembe Piper.
Yani fark etmezsiniz ya.
Frank'te arkadaşlar. Frank'te D C Frank, Yılbaşı Partisi Frank, Şemsiye Frank. Ama ben Yılbaşı Partisi'ni kullanıyorum. Çünkü desansı. Bir de arkadaşlar e, Zombi bir var. Lollipop Bibi var. Arkadaşlar bir de bir şey yok.
Neden? Neden bende hiçbir şey yok?
Arkadaşlar Nani de Retro Nani.
Ne yapıyor?
Edgar'da arkadaşlar hızlı silahşör Edgar, Kara Maskeli Edgar.
Neden bende iki tane var?
Arkadaşlar Griff'te bir şey yok. Ash'te bir şey yok.
Kes lan sesini. Eş misin nesin?
Angelo Elf Angelo var. Şu şey bir şey yok. Maple bir şey yok. Mortis arkadaşlar şeytani Mortis var ve Gala Mortis var. Tara'da arkadaşlar Tara var. mister P'de arkadaşlar Bay Sinek var. Spike'da arkadaşlar Karanlık Lord Spike var ve Maskeli Spike var.
He.
Arkadaşlar Leon'da Dinozor Leon ve Sokak Kedisi Leon, ben bunu kullanıyorum. Arkadaşlar bu kadar da.
Dur dur dur. Dur bir kere oynayabiliriz.
Yok yok bekle. Arkadaşlar e, Ender kostüm. Ender kostüm yirmi altı tane var. Süper Ender on yedi. Destansı dokuz. Gizemli sıfır. Efsanevi sıfır. Bir tane başarı var. Arkadaşlar burada e, bizim kulübümüz var. Arkadaşlar e, arkadaşlar kulüpte beş kişilik yer var. Arkadaşlar on binden fazla gelebilirler. on binden fazla. Bu arada e, aktif olmayanlara atıyoruz. Arkadaşlar gelebilirsiniz. Buradakilere atabiliriz biz. Çünkü hem aktif değiller.
Bak sakın benim yan hesabıma vurma.
Ya sus lan. He, zaten hem aktif değiller hem de çok o, e, yok.
<laughs> Oynamıyorlar.
Hem de çok kupası yok. Bak, gördüğünüz gibi arkadaşlar on bin. İstiyorsanız gelin. E, Mega Kumbara'nın kum, kumbaranın zaten yarısı doldu. De, değerleri arkadaşlar kasmıyor. Gördüğünüz gibi en çok kasan buradakiler. Bunlar hiç kasmıyorlar. Bunlar kasıyorlar. Arkadaşlar bu, bu da benim. Bu da Hamza. Yani bu da yan hesabı.
Bu da yan hesabım.
Arkadaşlar yan hesabıyla daha çok kasmış. Neyse arkadaşlar video bu kadardı.
Bir bir go bir kere oynak ya.
Yok yok video bu kadardı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
altı dakikalık video olmuş. Lan onu neden kapatamıyorum? Lan!
Pardon. Yeter lan yeter.